Sayın Hocam'ın geliştirdiği, gelişimine katkıda bulunduğu bağlantısallık anlayışına göre birbiriyle bağlantılı canlı cansız şeyler bütünü olan yaşam aslında tüm bileşenlerinin aritmatik toplamından fazla bir şey. Biraz önce verdiğiniz kuş örneğindeki gibi. Dolayısıyla yaşamı anlamak için parçaya ya da bütüne bakmaktan ziyade yeni bir bilim geliştirmek gerek. İnsan merkezli yaşam yerine yaşam merkezli insan anlayışını öneriyorsunuz. Bugün yeni bir etik anlayışa ihtiyaç var. Bu anlayış temelini ortam, ilişkiler, bağımlılık ve bağlantısallık üzerine kurmuş yeni bir sosyal teoriye dayalı olmalı. Bilişsel bilişim, yapay zeka gibi alanlarda yapılan çalışmalarda yönlendirici rol oynamalı. İklim değişikliği ve eşitsizlik gibi tüm dünyayı etkileyen sorunlar ancak bu bağlamda çözüme kavuşturulabilir. Bilişsel bilişim ve yapay zeka teknolojileri alanında çalışanların toplumlar ve olgular arasındaki bağlantısallığın nedensellik boyutu konusunda farkındalık sahibi olup farklı alanlardan araştırmacılarla işbirliği içinde çalışmaları sağlanarak emeklerinin sonuçlarını öngörmeye gayret etmeleri sağlanmalı. Evrendeki her şeyi birbiriyle ilişkilendiren bir bağlantısallık olduğu düşüncesi bazılarına başta biraz uçuk gelse de maddesel düzeyde her şeyin arasındaki birlik ve bağlantısallık olduğu fikri tarih boyunca pek çok filozof, şair ve din tarafından dile getirilmiştir. Bugün bize düşen her alandan bilim insanının ister doğa bilimleri, ister bilişsel bilişim, isterse de sosyal bilimlerden olsun en büyük küme olan yaşama nasıl etki ettiği konusunda kafa yormasıdır. Önceden psikiyatrik hastalıklar olarak isimlendirilen pek çok hastalığın beyin bağlantısallığının bozukluğuna bağlı değişiklikler olduğu anlaşılmaya başlandı. Yaşamı insan için gören hakim kültürümüzde en önemli başarılı insan hasletleri olarak görülen çalışkan ve zeki olmak özellikleri artık makinalar tarafından aşıldı. Yaşam için insan olmak özellikleri, iyilik ve yaratıcılık artık çalışkanlık ve zeki olmanın üzerine eklemlenmeli. Fikri artık bir seçim değil, insan kalabilmek için bir zorunluluk. Çünkü çalışkan ve zeki olmak makinalar tarafından aşıldı. Sonra da geliyorsunuz Anadolu'ya. Anadolu irfanının tüm dünya için evrensel bir kültür öğesi olması ancak bilimsel yöntemle yoğrulmasıyla gerçekleşebilecektir. Yoksa Anadolu irfanı da içinde bulunan günlerin bağlamlarına göre iki yüzlü, üç yüzlü, çok yüzlü halde yaşanır diyorsunuz. Buradan nasıl da bu kadar şimdi genelden bütün insanlığı ilgilendiren, bilimi ilgilendiren bir konudan burada bir not olarak düşülmüş bana. Nereden Anadolu irfanına geldiniz hocam?
Esasında Anadolu irfanına gelmem bütün bu bilgilerin Narin olayıyla ilişkilendirilmesi sonucunda oldu ve o neticelendi. Şimdi biraz daha bir adım geriye gidelim. Buraya geleceğim. Bakın bizim şu an var olan hukuk sistemimiz insanın hakkını yaşama karşı koruyan bir hukuk sistemi. Olması gereken hukuk, yaşamın hakkını insana karşı koruyan bir hukuk sistemi olmalı. Dolayısıyla yani mesela İspanya'da sokak hayvanlarının avukatları devlet tarafından finanse ediliyor. Çünkü sokak hayvanları da sistemin bir canlı varlığı olarak görülüyor. Ve bu yeni sistemde, bu öne sürülen yaşam anlayışında hiyerarşik bir yapı yok. İnsanın değeriyle bir balinanın, eğrelti otunun, arı kuşunun, yalı çapkınının değeri aynı bu sistemde. Dolayısıyla insan bu bağlantısallık ağı içerisinde bir eşrefi mahlukat değil. Bu yaşam dediğimiz bu varoluş kodlamaları ağının eşit haklara sahip bir varoluş kodlaması. Biz eğer zihnimizin merkezine yaşamı yerleştirebilirsek, olması gereken bu. Bizim nörobilimden öğrendiğimiz bu. O zaman hiyerarşik olmayan bu yaşam anlayışı içerisinde bugünkü sorunlarımıza yetkin yanıtlar bulabilme ihtimalimiz var. Şimdi oradan Anadolu irfanına gelelim. Bakın, Anadolu irfanı olarak bizim bu kültürün en önemli olumlu niteliklerinden biri olarak çocuklarımıza öğrettiğimiz, benim öğrencilerime öğrettiğim esasında insanı yaşamın merkezine koyan kültürün Anadolu'ya aktarılmış olan bir versiyonudur. Ve bu topraklardaki bu Anadolu kültürünü oluşturabilmek için bizim bu birlikteliğe ihtiyacımız olduğundan dolayı biz bunu hep destekliyoruz. Ama öyle oluyor ki bu Anadolu irfanı dediğimiz kültür öğesi bazen 200'lü, 300'lü, 400'lü niteliklerle karşımıza çıkıyor. Çünkü bunun altında, arkasında bir bilimsel temel bulunmadığından bunu herkes kendisine göre bağlamdan ayırarak kullanma imkanına sahip oluyor. Bu nedenle bu bağlamı bir bilimsel temele oturtabilmenin esas hikmet olduğunu, yani bir miktar Anadolu terminolojisiyle hikmetin esası bilimin üslubundan kaynaklanır. Hikmet nesilden nesile aktarılan bir haslet değildir. Bu nedenle Anadolu irfanı dediğimiz ya da ben Anadolu'nun yeni kültürün beşiği olacağına çok inananlardanım. Çünkü var olan bu uyarı zenginliğinin Anadolu topraklarında olduğuna çok inanıyorum. Ama bunun ortaya konabilmesi için bugünden farklı olarak bir yeni bilimsel temele ihtiyaç var. İşte burada da nörobilimden öğrendiklerimiz devreye giriyor ve bu yeni kültürün temelinin insan merkezli bir anlayış değil, sahip olmak değil. Yani bizim şu anki inancımıza göre ya da kabullenişimize göre, kültürümüze göre biz çocuklarımızı nasıl yetiştirmeye çalıştık hep ya da biz nasıl yetiştirildik? Az önce sözünü ettiniz ve özetlediniz. Sahip olmak için zeki olmak, sahip olmak için çalışkan olmak hep kutsandı. Gereğinden fazla kutsandı. Halbuki öyle bir noktaya geldik ki şu an zaten öğrenen makinalar hepimizden çalışkan, öğrenen makinalar çok kısa zaman içerisinde hepimizden daha zeki olacak. Dolayısıyla neyi anladık? Çalışkan olmak ve zeki olmak yaşam içerisindeki bu varoluşumuz açısından yeterli değil. Çünkü bunu makineler de yapabiliyor olacaklar. Öyleyse bizim yaşama katkı sağlayabilmemiz için yeni bazı özelliklere ihtiyacımız var. Nedir bunlar? Bunlar çalışkan olmak ve zeki olmak tabii ki çok önemli. Ama bunların üzerine eklemlenecek olan yaratıcılık ve iyilik. Yaratıcılık ve iyilik. Ve sahip olmak değil de anlamlandırma yeteneği. Bizim beynimiz sahip olmak üzerine kurgulanmış olan bir sisteme sahip. Kültür bunu yapılandırıyor. Aynen gitar çalmayı öğrenmemiz gibi kültür yaşama nasıl baktığımızı da kodluyor.
Hı hı.
Ve biz sahip olmak üzerinden tatmin olan bir beyin yapısına bir beyin yapısı geliştirmek mecburiyetinde kalıyoruz bu kültür içerisinde var olan bireyler olarak. Halbuki yeni önerilen ve artık matematikle desteklenen, bu tarihin birçok döneminde öne sürülen yani iyilik, yaşamdaşlık, yaşamın zihnin merkezinde olması gibi kurallar yaşamın tarihin birçok döneminde zaten öne sürülmüş ama şimdi artık bir üstünlüğümüz var. Nedir bu? Matematiğimiz var elimizde. Ve bu matematik işte bu sene yeniden bir Nobel daha aldı. Bu nedenle fizik Nobel'leri çok önemli.
Hı.
Fizikçilere verilmese bile. Çünkü bu bize
Bu matematik var elde yani ondaki tıkanma geçti öyle mi?
evet geç
Bir dakika, bu önemli. Yani çünkü hocam nerede tıkanma söylüyordunuz program başına?
Matematik tıkanma şeyinde safhasında tabii onlar biliyorsunuz eski Yunan'dan hatta ta eski Mısır'dan beri En çok gelişen iki dal.
Fizikte, matematikte de mi?
Yani Mısırların matematik bilgisi daha da önemli bir gelişme göstermiştir.
Hı hı. Hı.
Bunun şimdi demek ki bir açılımı başladı teorik olarak.
Evet ve pratik olarak ve bakın teorik çalışmalar Nobel'de ödüllendirilmezler. Onu yaşamın bir alanına aktardığınız zaman ödül gelir, ödül gelir.
Ödüllendiriliyor.
Yani Paris'i söz gelimi 2021'deki Nobel'ini sadece o kuş sürüsündeki formülü bulduğu için almadı. Ama bunu demir bakır bileşenlerine aktarabildiği için aldı.
Yaşama kattığı için.
Evet, yani bunu bir fizik ortama aktarabildiği için aldı.